Beyazıt Bestami Hazretleri bir gün Arafat tepesinde otururken nefsi ona şöyle fısıldadı. Ey Beyazıt, senin benzerin var mıdır? Bu ses onu çok üzdü. Nefsinin hala onu kendine doğru sürüklemek istediğini ve enaniyete doğru ittiğini anladı. Kim benim kırk beş defa yapmış olduğum haccı bir ekmeğe satın alır diye bağırdı. Bir adam ben alırım dedi. Ve ekmeği uzattı. Beyazıt Bestami Hazretleri aldığı ekmeği orada bulunan bir köpeğin önüne attı. Günlerce yol aldıktan sonra bir rahip ile karşılaştı. Rahip terbiyeli bir adama benziyordu. Bestami Hazretleri'nin elini tutup evine misafir olarak götürdü. Evinde ona bir oda ayırdı. İsmin nedir diye sordu. Beyazıt diye cevap verdi. Rahip, keşke Mesih'in, İsa Aleyhisselam'ın kulu olsaydın dedi. Bu söz Beyazıt'a ağır geldi ve evi terk etmek isterken rahip ona seslendi. Lütfen bizim burada kırk gününü tamamla, öyle git. Çünkü bizim büyük bir bayramımız var. Onu görmeni arzu ediyorum dedi. Beyazıt Bestami Hazretleri onun bu teklifini kabul etti ve kırk gün kalmaya razı oldu. Bir hikmet var dedi. Kırkıncı gün olunca rahip içeri girdi ve buyurun ayağa kalkın, bayram günümüz geldi dedi. Beyazıt Kuddise Sürruhu ayağa kalktı. Fakat rahip ona dedi ki sen bu kıyafet ile nasıl bin kadar rahibin arasına girebilirsin? Ee, Bestami Kuddise Sürruhu hemen üzerindeki elbiseyi çıkardı. Onun verdiği üstlüğü giydi. Beline de zünnarı bağladı. İncil'i de boynuna astı ve rahiple birlikte bine yakın rahibin arasına katıldı. Hiç kimsenin dikkatini çekmedi. Rahiplerin en büyüğü ve saygıdeğeri olan zat geldi. Herkes suspus olmuş, onun konuşmasını bekliyordu. Fakat o susuyordu. Rahipler, ey büyüğümüz, neden konuşmuyorsunuz? Nasıl konuşabilirim ki dedi. Aranızda bir Muhammed'i var. Rahipler galyana geldiler ve onu bize göster parçalayalım diye bağırdılar. Rahip, ancak onu size bir şartla tanıtabilirim. Ona dokunmayacağınıza söz veriniz. Bunun üzerine tüm rahipler dokunmayacaklarına yemin ettiler. Baş rahip başını kaldırdı ve şöyle seslendi. Allah için ey Muhammed'i, ayağa kalk ve kendini göster bize. Beyazıt Bestami Hazretleri ayağa kalktı. Baş rahip, işte bu zat, ona dikkatli bakın dedi. Sonra Beyazıt'a sordu. Adın ne? Beyazıt, tahsil gördün mü? Rabbimin öğrettiği kadar bir şeyler biliyorum dedi. O halde bana şu hususları cevaplandır dedi. İkincisi olmayan biri, üçüncüsü olmayan dördü, altıncısı olmayan beşi, yedincisi olmayan altıyı, sekizincisi olmayan yediyi, dokuzuncusu olmayan sekizi, onuncusu olmayan dokuzu, on birincisi olmayan onu, on ikincisi olmayan on biri, on üçüncüsü olmayan on ikiyi söyle. Bunlar nelerdir dedi.
Beyazıt Kuddise Sırruhu başrahibe beni iyi dinleyin dedi. Cevap veriyorum. İkincisi olmayan bir, eşi ve ortağı, dengi ve benzeri bulunmayan Allah Celle Celaluhu'dur dedi. Üçüncüsü olmayan iki, gece ve gündüzdür dedi. Dördüncüsü olmayan üç, üç talaktır dedi. Kadını boşamak. Beşincisi olmayan dört, Tevrat, Zebur, İncil, Kur'an-ı Kerim'dir dedi. Altıncısı olmayan beş, beş vakit namazdır dedi. Yedincisi olmayan altı, göklerin ve yerin yaratıldığı altı gündür dedi. Sekizincisi olmayan yedi, yedi gak e göktür dedi. Dokuzuncusu olmayan sekiz, kıyamet günü arşı taşıyacak olan sekiz melektir dedi. Onuncusu olmayan dokuz, kadının dokuz aylık gebelik müddetidir dedi. On birincisi olmayan on, Hazreti Musa Aleyhisselam'ın Şuayb Peygamber Aleyhisselam'a on yıl çobanlık etmesidir dedi. On ikincisi olmayan on bir, Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın on bir kardeşidir dedi. On üçüncüsü olmayan on iki ise on iki aydır dedi. Rahip tebessüm etti ve doğru söyledin dedi. Şimdi de bana havadan ne yaratıldı, havada ne muhafaza olundu ve kim hava ile helak edildi, bunlardan haber ver dedi. İsa Peygamber aleyhisselam havadan yaratıldı. Havada muhafaza edildi. Süleyman aleyhisselam da havada muhafaza edildi dedi. Ad kavmi de hava ile helak edildi dedi. Rahip ona doğru söyledin dedi ve tekrar sordu. Ağaçtan ne yaratıldı, ağaçta kim korundu ve ağaçta kim helak oldu dedi. Musa aleyhisselamın asası ağaçtan yaratıldı. Nuh aleyhisselam ağaç içinde gemide korundu. Zekeriya aleyhisselam ise ağaç içinde testereyle biçildi diye cevap verdi. Rahip ona doğru söyledin dedi ve tekrar sordu. Kim ateşten yaratıldı, kim ateşten korundu, kim ateşte helak oldu dedi. İblis ateşten yaratıldı. İbrahim aleyhisselam ateşten korundu. Ebu Cehil ateş ile helak oldu dedi. Rahip sordu. Taştan ne yaratıldı? Taş içinde kim korundu? Taş ile kim helak oldu? Salih aleyhisselamın devesi taştan yaratıldı dedi. Eshab-ı Kehf yedi uyuyanlar taş içinde korundu dedi. Ebrehe'nin filleri taş ile helak edildi dedi. Rahip sordu. Alimler cennette dört nehir vardır. Baldan, sütten, sudan ve sarhoş etmeyen şaraptandır. Ayrı olan bu dört nehir nasıl aynı kaynaktan akıyor dedi. Dünyada bunun örneği var mıdır dedi.
Bestami Hazretleri evet vardır. İnsanın baş kısmından dört nehir akar. Kulak yağı acıdır, gözyaşı tuzludur, burun suyu tatlıdır. Ağızdan gelen suyun da farklı bir tadı vardır deyince rahip doğru söyledin. Cennet ehli ne yer içer, abdest bozmaz, su dökmez. Bunun dünyada bir benzeri var mı der. Beyazıt Kuddise Sırruhu evet vardır. Ana rahminde bebek yer içer fakat dışkısı yoktur. Rahip cennete tuba ağacı vardır. Cennette hiçbir saray, hiçbir köşk yoktur. Bu ağacın bir dalına dokunmasın. Bunun dünyada bir örneği var mıdır der. Evet, güneş sabahleyin doğunca her yere dokunur der. Doğru söyledin der başrahip. Sorular bitince Beyazıt Bestami Hazretleri, muhterem rahip benim de birkaç sorum var ama bir tanesiyle yetinerek sormak istiyorum der. Tabi istediğin şeyi sorabilirsin der rahip. Beyazıt Bestami Hazretleri sordu. Sekiz cennet kapısının üzerinde ne yazar? Rahip sustu. Cevap vermekten çekindi. Diğer rahipler bozuldular. Ey büyüğümüz, mağlup oluyorsunuz. O da hayır, mağlup olmak istemiyorum deyince öyleyse neden cevap vermiyorsunuz dediler. Şayet cevap verirsem benim cevabıma katılır mısınız deyince hep bir ağızdan İncil hakkı için sana uyarız diye rahipler söz verdiler. Rahip, dinleyin cevap veriyorum. Cennet kapılarının üstünde La ilahe illallah Muhammedun Resulullah yazılıdır. Bunun üzerine orada bulunan herkes hep bir ağızdan kelime-i şehadet getirip Müslüman oldular. Allah'ım Beyazıt Bestami Hazretlerinden razı olsun. Amin, amin, amin.